Selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün günlerden dört Ocak Cumartesi. Bugün benim, benim için çok mutlu bugün. Bu an e, antrenman formam kulübe gideceğiz. Sonra ardından kulübe gid- kulüpten ev, eve geleceğiz. Evde a- antrenman formumu çıkartıp seremoni formasını giyeceğiz. Ar- Sonra da Eyüpspor Antalyaspor maçına gideceğiz. Sonra da geleceğiz. Evet arkadaşlar. Burası Antalyaspor Kulübü. Akşam da buraya geleceğim. Sonra da burası da tesisler.
Sen arkadaşların gelmemiş mi?
He?
Gelmemiş mi arkadaşlar?
Gelmemiş.
He?
Neyse arkadaşım orada durar. Kerem.
Hasan hazır mısın?
Hazırım.
Bugün iyi oynayacak mısın?
Evet.
Hadi bakalım, başarılar sana.
Ama daha bizim sıramız mı?
Hadi bakalım. Hadi beraber gidin. Ömer de götür.
Baba bizim gelmedi herhalde.
Ha, evet. Hadi.
Ha gelmiş gelmiş.
Hasan, Ömer de götür. Arkadaşını da götür.
Üçüncü gol. Hatta üçüncü gol. Baba sulu.
Çantanı da al.
Sulu. Baba sulu.
Al çantanı.
Ay, açamadım.
Dur, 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 dur. Barlas gelmedi mi?
Vallahi gelmedi galiba.
Hadi. Buraya.
Attım, değiştirdim. Ben ne yaptım? Ne? Konuşarak yaptım değil mi bunu? Siz de konuşarak yapabilir misiniz? Değiştirebilir misiniz? Hadi bakalım, göreceğiz şimdi. Ama top sürüyorsunuz. Başla. Haydi bakalım. Arkadaşınız sizle konuşuyorsa topu atmayın. Konuşsun sizle. Hadi değiştir artık. Evet. Hemen git. Hemen git. Topu al git. Ama etrafa bakmayı unutmayın.
Devam. Devam. Bravo, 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 bravo. Arkadaşlar futbolcu gibi davranın bak, sesiniz yüksek çıksın. Sesiniz çıksın biraz. Hiçbirinizin sesini duymuyorum. Değiştirin hemen topları. Değiştir. Hızlı hızlı değiştir.
Bravo, bravo. Haydi, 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 haydi.
Değiştirelim mi?
Değiştirir mi olur mu? Hadi Barlas.
Devam et.
Devam et, devam et, devam et.
Hadi Barlas.
Devam et.
Haydi, aferin.
Şeyde e,
Devam, devam, devam.
Sevindi mi şeye seramoniye?
çok sevindi.
Haydi topu değiştir, topu değiştir arkadaşınla.
E,
İşte, işte, işte.
Bir değiştir. Hemen değiştir. Sürekli top değiştir. Maçtaymış gibi bakın etrafınıza bak. Kafa kalkmazsa bir anlamı yok. Kaldırın kafayı.
Haydi bakalım.
Yavaş at, yavaş at. Oğlum oraya çok gitmeyin, bu tarafa gelin.
Haydi bravo size, bravo size, bravo.
Topu çok ayağından açma oğlum.
Dur. Şimdi bak bana.
Topu ayağından çok açma.
Bakın bana arkadaşlar. Top sektireceğiz, tamam mı? Ama nasıl sektireceğiz, iyi izleyin beni. Beni iyi izleyin. Ayağınızı kendinize yakın tutmayacaksınız. Ayağınızı birazcık uzak tutmanız gerekiyor. Nasıl tutmanız gerekiyormuş? Yani çok uzak değil bak, böyle değil. Ortada, tamam mı? Bakın bana şimdi. Topu atacağım. Bir kere dokunacağım bak. Top ayağım yakın mı kendime, uzak mı? Yakın olsa ne olur biliyor musunuz bak. Bak görüyor musun? Yapamıyorum tam. Gördün mü? Vücudum bozuluyor. Anladınız mı? Yapabilir misiniz? Topa hızlı mı dokunacağız, yavaş mı? O zaman bak.
Yavaş.
Yavaş. Yavaş. Top yere bir kere sekecek. Ardından bir sağ bir sol dokunacaksınız. Yapabilir misiniz? Görelim.
Haydi bakalım. Bravo.
Haydi bir sağ bir sol. Harekete devam.
At top yere bir kere dokunsun. Aynen.
Arkadaşlar beşi geçmeye çalışın bakalım. Kim geçebilecek? İçinizden sayın. İçinizden sayın.
Haydi bravo, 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 bravo. Haydi hızlı, hızlı, hızlı. Koydun zamanı aynen. Bravo, topunu al gel, topunu al gel. Hazır. Düdükle, düdükle.
Bekle düdükle.
Düdükle. Çıktın. Hızlı, bravo, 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 bravo. Haydi.
Hocam. Kaleler hocam.
Haydi. Vur topunu al. Topunu al.
En öndekiler alın topları. Al vur Mert.
Hazır.
Mert. Mert çabuk al Mert.
Hazırlan. Haydi çık.
Topları alın bakalım.
Çık, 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 haydi.
Selim. Selim şunları bir alın ya.
Haydi yüzde yüz, haydi yüzde yüz. Geldin topu bırak.
Alın topları. Öndekilere verin topları.
Haydi gel, gel, gel. Parlas.
Öndekilere. Öndekiler alsın.
Topu al, topu al. Al topu, al topu, al topu.
En öndekilere verin.
Hazır.
Alın hadi bak burada toplar var.
Çıktın haydi yüzde yüz, yüzde yüz, yüzde yüz.
Topu koydun. Aynen tabaklar arasından geçtin, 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 geçtin.
Birbirinize verin topları, tamam mı?
Vurdun topa.
Tamam ver.
Haydi. Bravo, al topu. Hazır.
Niye sonra?
Çık.
Tamam böyle. Aferin, hadi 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 hadi.
Haydi yüzde yüz, yüzde yüz, yüzde yüz, yüzde yüz, haydi. Haydi devam et, devam et, devam et, devam et. Haydi al topu, al topu, al topu. Çık. Bravo. Bravo.
Sen çekiliş yap.
Devam et, devam et, devam et, devam et. Sür topu, sür topu. Hazır. Bravo. Hemen al topunuzu. Haydi, haydi. Kim önce yapacak bakalım. Haydi devam. Haydi aferin, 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 aferin. Bravo.
Devam.
Hazır. Çık. Bravo, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Aferin, haydi aferin, devam et. Geldin. Bravo, al topu haydi. Hazır. Topun arkasına, herkes topun arkasına gel. Hadi gel. Hadi. Herkes topun arkasına.
<laughs> Barlas kaleye geçiyor. <laughs> Şaka.
Herkes topun arkasına. Düdükle
Penaltı mı oldu?
Hasan sakin.
vuruyor.
Ayak içiyle.
Haydi gel, gel. Hadi gel. Bitmedi oyun bak, haydi.
Güzel.
Ayak içiyle. Ayak içiyle.
Barlas'cığım güzel güzel.
Yuh be.
Olsun olsun. Olsun.
Hemen oyna, hemen oyna. Çık, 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 çık.
Abi menajerlik lisansı alıp Alp'in menajerliğini alsak mı acaba şimdiden ya?
Ama bir babaya soralım. Baba menajer değilse yapalım.
Abi menajerlik lisansı alıp Alp'in menajerliğini alalım hemen ya. Şimdiden.
Haydi. İçeri doğru. Göktuğ gel. Gel. Gel, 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 gel.
Kontrol et. Alp'i gör, Alp'i gör. Bak hata etti. Hemen Alp'e verecek.
Birbirinize giriyorsunuz ya.
Haydi, haydi. Hızlı. Geç yerine, geç yerine, geç yerine.
Beni ne tutuyorsun ya sen benim.
Çok güzel Barlas.
Hoca hoca hoca.
Harikasın Barlas, devam.
Geç içeri doldur, içeri doldur, içeri doldur. Devam et.
Ah Alp ya. Nasıl kaçırdın onu Alp?
Çok güzeldi.
Alp nasıl kaçırdın onu?
Haydi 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 hızlı. Toparlan artık. Haydi. Yerine geç, yerine geç.
Kuzey vur kaleye. Kale boş. Ah Kuzey ya.
Devam devam devam. Topu izleyerek koş. Koş devam et devam et. Bak top geliyor Barlas.
Aferin.
Korner. Güzeldi.
Aferin Kuzey.
Böyle gel, herkes gelsin buraya, herkes gel.
Çağırıyor hocam.
Alp. Alp, haydi. Gel, gel, gel. Barlas gel hadi bak. Gel. Gel bana ver, bana ver, bana. Yelekleri çıkar bana ver.
Hasan oraya ver.
Ver bana. Kuzey. Kuzey. Kuzey, yelekleri ver. Şimdi. Haydi Kuzey, haydi Kuzey, haydi Kuzey. Gel böyle Barlas, buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Barlas, buraya gel, herkes gelsin. Bugün nasıl eğlenceli değil mi? Bunu yar gel. Haydi herkes gelsin buraya. Gelsin. Ne diyorduk?
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün kuaförüme geldim. Burada yazın çalışmıştım. Ve seremoni için buradayım.
Ne yapacaksın burada?
Burada saçlarımı yapacağım. Sonra da saat ikide seremoniye çıkacağım. Ya be, beğenir, saçlarımı beğenirseniz abone olmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar. Bugün berberimle yaptığım saçımı beğendiyseniz yorum atmayı, like yapmayı unutmayın. Gürel amcam da burada.
Teşekkür ediyoruz Gürel amcası. Ellerine sağlık.
Güle güle kullan.
Sayın.
Burada.
Destan.
Buradayım.
Yaz.
Buradayım.
Uras.
Evet Hasan. Seremoniye çıkacaksın, heyecanlı mısın?
Uras mı?
Tamam.
Uras da olabilir.
Barlas. Alici. Alici Adik burada mı?
Baba telefonu ver de ben fotoğraf çekeyim.
Benim Masal. Meriç.
Telefon yasak.
Meriç burada mı? Meriç.
Meriç seslen. Caner. Barlas dinle bağır.
Geldim her bak sen geldin diye ben de geldim.
Kırmızı. Beyaz. Daha güçlü. Yetersiz.
Olmadı.
Kırmızı. Beyaz. En büyük.
Git Sapıtanın yanına.
Kırmızı. Beyaz. Kırmızı. Beyaz. En büyük. En büyük. Aa, halen sesler çok az.
Kırmızı.
Beyaz.
Beyaz. Ya şurayı. Şurayı bir inletelim.
Kandırdım.
Kırmızı. Beyaz. Kırmızı. Beyaz. En büyük. Antalya. En büyük. Antalya. Kırmızı. Beyaz. Kırmızı. Beyaz. Kırmızı. Beyaz. En büyük. Antalya. En büyük. Antalya. Hadi gür bir sesle, gür bir sesle. Kırmızı. Beyaz. Kırmızı. Beyaz. Daha gür, daha sesiniz gelmiyor ki bana. Kırmızı.
Beyaz.
En büyük.
Antalya.
En büyük.
Antalya.
Barlas az bağırıyorsun.
Aa, bence çok var.
Kırmızı.
Beyaz. Beyaz.
Sarı. Ali.
Yok ya. Sarı. Kırmızı.
Barlas'cığım. Bar Barlas.
Masal, masal.
Sal şunu Ne yapıyorsun
Masal.
Beyaz.
Masal buraya bak buraya. Bana bak bana bana.
Beyaz. Antalya. Gel gel gel. Antalya.
Haydi hocam bir kere daha, bir kere daha hocam.
Bir kere daha.
Hadi bak stadyuma kadar gür bir sesle, tamam mı?
Tamam.
Öne geçelim.
Kırmızı. Kırmızı.
Beyaz.
En büyük. Antalya. En büyük. Antalya. En büyük.
Kapıda, kapıda, kapıda.
Ailelerinize verin hemen bakayım. Çabuk.
Ver.
Sırayı bozma, sırayı bozma. Montlarınızı ailelerinize verin.
Dur Esra'm dur. Şey yapacağız. Seni şimdi içeri sokacağız, tamam mı? Onu ayrı götürecekler. Tamam seni de götüreceğiz ama sen, sen öyle yapsan seni almazlar.
Merhaba abi. Geldi mi? Oo saçları ya. Helal.
Antalya temsil etsin dedi.
Maşallah, maşallah lan.
Tam orta yaparken orta yapacak.
Nerede? O nerede? Değil mi o? Değil mi o? Nerede var lan?
Ha, senin yanında, Hasan'ın yanında. Hasan. Barlas. Hasan. Barlas.
Bak kendim açabiliyorum artık.
Aferin. Barlas ne yiyorsun? Çikolata. Hasan ne yiyorsun?
Çubuk.
Çubuk kraker.
Evet. Hayır. Bak bu videolar YouTube'a yüklenecek. Niye öyle şeyler yapıyorsun?
Bakacağım. Ay
Market değil burada hemen al.
Alacağım abi. Ne alırız?
Michael. Michael Jordan eşi.